Gündem kasketlerinden selamlar, sevgiler. Yeni bir Trabzonspor videosuyla da birlikteyiz. Gündemimizde Bordo Mavili ekip olacak. Bakalım Karadeniz Devi'nin gündeminde neler var? Bir aylık kalabalıklar var arkadaşlar. Yoğunluk var ve Bordo Mavili ekibin bu sezon, bakın yine tekrar ediyorum, bu sezon 12 ve üzeri transfer yapacağı bekleniliyor. Bunu bir kenara yazın. Çünkü kadro güncellemesine girecek. Çünkü kadrosundan mutlu değil. Bir var bir yoklarla olmuyor ve Bordo Mavili ekip şampiyonluğu oynayacak o kadroyu kurmak için kollarını sıvadı. Ve ilave etmiştim birkaç futbolcuyla anlaştıkları yönünde, özellikle yeni sezon için 6 futbolcuyla söz kesildiği bilgisine ulaştım arkadaşlar. Yani prensip anlaşmasına varıldı. Bizler sadece bu olayın neresindeyiz? Bizler bu olayın kimler olduğu yönündeki kısmındayız. Yani futbolcuları araştırıp bulmaya çalışıyoruz. Sadece bu kadarla kalmayacak. Yani 6 futbolcuyla anlaşmış olan bir Trabzonspor devamını getirecek. Bu yüzden yetkilendirme verdiler. Bu yüzden basına yavaş yavaş açıklamalarda bulunmaya başladılar. Çünkü Trabzonsporlu taraftarlar gergin ve bu gerginliklerini de gidermeleri gerekiyordu. Bunu her defasında ifade ediyordum. Biz dilerseniz transferler, hani 6 transfer bitti, dahası da gelecek dedim ya, o dahası üzerinde duralım. Çünkü bahsetmiş olduğum 6 transferin biri yabancı, bu biliniyor. O da Borna Barisic, bir sol bek. İkinci isim de Levent Mercan, yerliler basında söylüyorum. Üçüncü isim Salih Uçan, dördüncü isim Can Bozdoğan, beşinci isim öyle umut ediyorum. Yani öyle düşünüyorum. Emre Akbaba altıncı ismi hala bulabilmiş değilim arkadaşlar. Bulunca size söyleyeceğim. Trabzonspor'da İbre stoperde yine Kalete Kara döndü. Bunun temel sebebinde şöyle düşünüyorum. Acaba hani sol bir sol bek aldıklarından dolayı ve bonservis elinde olduğu için mi bu isme döndüler? Yani bu konuda çalışmalar var, bunu belirteyim. Ve Marlon'dan vaz mı geçildi? Bunu öğrenemedim. Hani Marlon diye bir isimden bahsetmiştim sizlere. Shakhtar Donetsk'in sağ stoperi ve oyuncu Ukrayna'da savaş yüzünden, o karışıklıklar yüzünden kalmak istemiyor. Zaten bu yüzden sırf geçen sezon kiralık olarak kendi ülkesine dönmüştü. Ama oyuncunun bir sakatlığı vardı. Bu sakatlığı mı yükseltti veya devam ediyor gibi bilgiler var ama ben bu bilgilerin açılımına ulaşamadım. Draguş'u zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu transferi bitirmek için Ahmet Bulut'a, yani ünlü menajere tam yetki verdiler ve o hem Petkovic hem de Draguş'la ilgileniyor ama başka isimler de var. Sadece bu iki isim için değil, başka isimler de var. Bunları da açıklayacağım. Pekala, Draguş hani Gaziantepspor'un futbolcusu ama standartı işte bonservisi oyuncuyla Trabzonspor prensip anlaşmasına vardı. Fakat kulüpler bazında anlaşma sağlanamadığından dolayı Trabzonspor'un biçmiş olduğu fiyatı getirebilmesi durumunda Ahmet Bulut bu yetkiyi aldı. Bakalım kulüpler arasında anlaşma sağlanabilecek mi? Yani biri 1 veriyor, diğeri 3 istiyor. Ama Trabzonspor bir de diretiyor. Ederi budur diyor. Roman futbolcu için Karadeniz Devi oldukça istekli. Bunu belirtebilirim. Bir hamle stoperi olarak düşündüğünde ilave edebilirim. Aslında Trabzonspor'un bir olayı da yani futbolcularla görüşüyor, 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 sonra da cayıyor. Bunu çok sık yapıyor. Yani biz bazen diyoruz ya şu futbolcu gündemde ve sona doğru gidiliyor, görüşmeler yapılıyor. Strateji mi nedir artık bilemiyorum. Galiba öyle olsa gerek. Mesela aklınıza Haji Wright'i getirin arkadaşlar. Antalyaspor'un gol makinesiydi. Onlar görüşüp görüşüp sonunda görüşmekten vazgeçmişlerdi. Yoksa Trabzonspor Haji Wright'ı kadrosuna katmış olacaktı. Livakovic Petkovic'i etkilemişti demiştim arkadaşlar. Şimdi bu Petkovic transferi var ya, bu Petkovic'i Trabzonspor istiyor. İstemesine istiyor ama Ahmet Bulut'a niye yetki verdi? Hemen belirteyim. Fenerbahçe'nin kalecisi Livakovic oyuncuyu olumsuz yönde etkiledi. Yani Petkovic'i alıp gelmesi zor bir şey değildi. Fakat son anda araya Livakovic'in girmesiyle birlikte oyuncunun aklı karıştı. Çünkü Trabzon'da yaşanan olaylarda Livakovic öyle etkilenmişti ki kendisi dahi Fenerbahçe'ye geri dönmeme kararı almıştı. Sonrasında ikna edilmişti. Aynı durumda takım arkadaşı, eski takım arkadaşı olan kaleci Livakovic, futbolcu arkadaşı Petkovic'le gelişmeleri aktarınca, yaşadıklarını aktarınca olumsuz etkilenme olmuştu. Bu yüzden Ahmet Bulut Petkovic transferinde de etkilendirildi ki hani oyuncuyu böyle böyle olumsuz etkilediler, sen bu işi bitir diye. Ve bu iki transferin bu hafta netlik kazanacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un beklentisi de bu yönde. Çünkü eğer anlaşma sağlanamadığı takdirde listesindeki diğer isimlere dönmüş olacak. Dönmek zorunda, biraz daha erken hareket etmek istiyor ki hani sezon biter bitmez bu oyuncuları da takımına kazandırsın. Onuachu B planında mı diye bana bir soru soruldu. Aslında değil. Tam da liste başı arkadaşlar. Trabzonspor'un santraforu bu sezon Afrika kupaları, sakatlıklar tam verim alamadığı bir futbolcu oldu. Yaşamış olduğu bu durumlardan ötürü. Fakat tam da liste başı o isim olduğunu söyleyebilirim. Belki de Bordo Mavili ekip strateji yapıyordur ama Onuachu kalsa dahi yine bir santrafor alınacak. Bu santrafor Draguş olacak. Bunu da belirtebilirim ama Karadeniz'de ve alttan öyle bir yerli futbolcu getirdi ki tam bir gol makinesi ve onunla da sözleşme uzattı ve hani yerli anlamında başka futbolcular üzerinde durur mu? Zannetmiyorum, yurt içinden olmaz ama yurt dışından bulursa getirir. Bunu da söyleyebiliriz.
Evet, dediğim gibi Petkovic işi bu hafta sonuçlanır ama Weghorst'u da yabana atmayın arkadaşlar. Yani Trabzonspor'un C planında da Weghorst var. Yani ona açık Petkovic, Weghorst var. Ha, Petkovic ile ilgili şu bilgileri de vereyim. Ben çok abartılı olduğunu düşünüyorum. Evet, böyle boylu postlu futbolcuları sever Abdullah Hoca ama oyuncunun şöyle bir Wikipedia'ya baktığınız zaman geçmişine çok da üreten bir futbolcu değildi. Evet, en parlak dönemini bu sezon yaşıyor. Yani 34 karşılaşmada 35 maçta 17 gol attı ama çok mu değil. Hırvatistan Ligi'nde çok değil. Ama Trabzonspor futbolcuyu istiyor. Çıkış da bu doğru bir şey. Çıkış da yani geçmişine dönüp baktığınız zaman bu kadar üretmemiş olan bir futbolcu. Yaşı da 29 oldu ve nazlanıyor. Dediğim gibi transferi biraz zor gibi gözüküyor. Ve ben size bomba bir haber vereyim. Aslına bakarsanız bu bomba haberi çok düşündüm, araştırdım. Hatta Trabzonsporlu yetkililerle yapmış olduğum görüşmelerde ısrarla işaret ettiğim bir futbolcu olmuştu. Galiba beni dinlediler. Mesela Masouras'ın hayal kırıklığı yaratacak olan bir transfer olduğundan bahsetmiştim. Ki kendilerine de bahsetmiştim. Çünkü Olympiakos Fenerbahçe maçında izlediğimiz bir futbolcunun ve hiçbir şey üretmediğini, form grafiğinin yerlerde olduğunu gözle görmüştük. Bu doğrultuda Karadeniz devi böyle hareketli futbolcular veya kolay adam eksiltebilen üretken futbolcular dururken varlığıyla yokluğu belli olmayan Masouras'ın transferinde hayal kırıklığı yaşayacağını düşündüğümden ötürü idareci dostluğumuzla yapmış olduğumuz sohbette ki bunu sık sık yapıyoruz. Kendisine oyuncunun son görüntüsünü düşünce bazında aktarmıştım. Onlar da galiba bizi dinledi arkadaşlar. Yani Abdullah Hoca bazen taktığım mı takıyor. Yani oyuncunun form grafiği şudur budur bakmıyor, hala aklına o ilk zamanlardaki izlediği futbolcu duruşu geliyor. Ve bu doğrultuda Masouras'tan vazgeçtiği bilgisine ulaştık ve Ahmet Bulut'a yetki verdiği bir başka isim, yani bu basından kaçtı, Oliver Torres ve bunun yanı sıra da yani Ahmet Bulut sadece iki futbolcu için değil birkaç futbolcu için yetki aldı. Ha, şunu sorabilirsiniz, bu oyuncuların menajerleri yok mu diye. Var. Var olmasına var ama yani iki menajer bir arada çalışabiliyor. Bazı transferlerde birbirlerine yardımcı oluyorlar. Bu transferlerden biri de daha önce gündemine gelmiş, çıkmış, gelmiş, girmiş, çıkmış dediğimiz Oliver Torres ki önemli bir futbolcu arkadaşlar. Trabzonspor bonservis elinde olacak olan futbolcuyu kadrosuna katmak için Ahmet Bulut'a yetki verdi. Demek ki bu konuda belli bir aşamaya gelemedi ki Ahmet Bulut'u da devreye soktu. Ahmet Bulut'un devreye girdiği bir başka isim, işte o kanat ismi de kendisini Adana Demirspor'dan hatırlayacaksınız. Kanat futbolcusu Vargas. Şimdi burada durun. Bana kalırsa büyük bir transfer olacak. Arjantinli 26 yaşındaki sağ ayaklı kanat futbolcusu Çin'in Şangay takımında, Şangay Port takımında forma giyiyor ve direkt de oynayan bir futbolcu. Bakın bunu da belirteyim. Yani kesik yemiyor. Direkt 11'de oynayan bir futbolcu ve 2025 yılı Ocak ayında sözleşmesi doluyor, bitiyor. Bu demek oluyor ki Trabzonspor yarım dönemi kalmış olacak. Yani yaz transfer dönemi başladığı zaman yarım dönemi kalmış olan futbolcuya biraz para verecek. Biraz verecek derken oyuncuyu da ikna etmesi gerekiyor. 26 yaşındaki yıldızı ikna etmek için de Ahmet Bulut'a kaldı. Yani Ahmet Bulut'un temsili olarak almış olduğu bir görevde Vargas transferi oluyor. Yani Mastouras'tan vazgeçiliyor. Vargas geliyor. Diğer taraftan Konstantin Fortunas'tan bahsetmiştim. Bir 10 numara Olympiakos'ta oynuyor. Canavar gibi bir 10 numara. Bunu belirteyim arkadaşlar. Mutlu kalacaksınız. Trabzonspor'a anlaştığı yönünde servis edilen haberler var. Bu haberi Yunan basını servis ediyor ve ben de doğru transfer olacağını işaret ederek videomu burada noktalıyorum ki yorumluyorum, bu şekilde düşünüyorum ve Bordo Mavili ekibin yeni sezon hazırlıklarında en az 12 transfer bekleyin diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.